Eee, biz artık baktık ki e, şöyle bir noktaya geldik. Artık herkese WhatsApp grubu kuruldu. WhatsApp grubu kurduk. Kızlar dedim hani tek tek yazmayın. Buradan bana söyleyin. Ben size yaptığımda getireyim.
Hıh.
Ee, artık e, şöyle bir şey oldu. Sürekli pandemi de var tabii bu arada. E, sürekli Çanakkale'ye gidip gelemiyoruz. Bazı zamanlar gelebiliyoruz. E, artık bir ruta dönüştü. Çarşamba günleri tamam geleceğim. Kim ne istiyorsa bana buradan yazsın. Çünkü e, mesela size tattırmışım yoğurdu. Siz e, komşunuza anlatmışsınız, arkadaşınıza anlatmışsınız.
Evet.
A, lütfen bana da bir tane ister misin oluyor.
Bizim yoğurt ticarete başlamış.
Başladı.
Heh.
Biz öyle kendi kendine gelişti.
Uğraşı biz orada oynuyoruz peynirle.
Biz e, peynirle oynayalım.
<chuckles>
Artık e, biz zaten en son e, ki dönemde tamamen peyniri egale ettik.
Hı.
Çıkardık hayatımızdan, dedik tamam bizim yürüyeceğimiz nokta aslında kendi